E, Filistin toprakları işgal altında uzunca bir süredir, yaklaşık yedi sekiz aydır. E, bireysel olarak e, bir farkındalık oluşturmaya çalıştım kendimce. E, bulunduğum Edremit'te bununla ilgili hiçbir şey yapılmadığını. Yani e, kendim bireysel olarak oturduğum her yerde, gittim bir alışveriş merkezinde, her yerde Filistin'in adını geçirmeye kendi kendime söz verdim. Ee, burada bir kişiye dahi olsa Filistin'i anlatabilmek, orada yapılan zulümleri anlatabilmek benim için çok önemli bir şey. E, toplu olarak da bir şeyler yapmaya çalıştık ama S T K'lardan olumlu dönüşler olmadığı için e, bunu kendimde bireysel görev olarak edindiğim için arkadaşlarımız, yaklaşık bir on kişilik bir e, arkadaş grubum var. E, her gün e, altı ile yedi arası yaklaşık on gün boyunca burada geleceğiz. Sessiz kitap okuma eylemi, kimseyi rahatsız etmeyeceğiz. Sessizce insanlara bağırdık, <laughs> olmadı. Yani biliyorsunuz meydanlara çıkıldı. Biz de sessizce bir şekilde Edremit'te böyle bir akım, gerekirse bir akım başlatmış olalım diyoruz. Bir farkındalık oluşturmaya çalıştım tamamıyla ben ve arkadaşlarım.